Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar yılbaşınız kutlu olsun. Şu an benim saatimde saat sıfır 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 sıfır, yani saat on iki oldu. Ve yani yılbaşınız kutlu olsun.
Yılbaşınız kutlu olsun.
Ay beş dakika sonra uyuyacağım arkadaşlar. Şu an gözlerim torba doldu. Hemen şu videoyu çekip uykuya gideceğim. Yani aileme iyi geceler deyip. Arkadaşlar e, size önereceğim kanalları hemen söylüyorum. Birincisi Baran Koca, ikincisi Sami Zongut. E, on ikisi benim en iyi arkadaşlarım diye onları da çok seviyorum. E, ama arkadaş olarak arkadaşlar. Bir de e, Kaan Style'la Efe Berke ve İlayda Style, onları da çok seviyorum. Bak F N F Battle'da var. F N F Battle ya da Friday Night Funkin'. İşte arkadaşlar siz anladınız. Ee, siz umarım e, çok güzel günler geçiririz. Koronadan kurtuluruz. Çünkü yaz zamanı artık denize girebileceğim.
Bir dakika, bir dakika.
Böbrek hastalıklarım geçmeye başladı arkadaşlar. Çok umutluyum. Ee, umarım sizin de hastalıklarınız varsa hemen geçer gider, koronadan kurtuluruz. Umarım hiçbiriniz korona olmamışsınızdır. Sevgili e, tanıdıklarım, size merhabalar ve büyüklerim.
Bir dakika.
Sizleri çok seviyorum.
Şimdi size bir şey diyeceğim arkadaşlar. Eğer Medine bu videoyu izliyorsa,
Tabii bu videoyu biliyorsa.
tabii kanalımı söyledim ben. Medine bunu izliyorsa yılbaşınız kutlu olsun arkadaşlarım. Benim canım arkadaşlarım. Yılbaşınız kutlu olsun. Görüşürüz.